Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pizza sosu yapacağım arkadaşlar. 2 kilo domatesim var. 3 diş sarımsağım var. 1 yemek kaşığı şekerim var. 1 tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Bir fincan da zeytinyağımız var arkadaşlar. Domateslerimi ikiye bölüp tepsinin içine alacağım. Bakın arkadaşlar. Tepsiye aldım domateslerimi. Domateslerimizi 285 derecelik fırında 20 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar 285 derecelik fırında 20 dakika pişirdiğimiz domateslerimiz çıktı. Bakın. Bakın arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde kabuklar soyulacaktır. Bak. Domateslerimizi kabuklarından ayıralım. Bakın arkadaşlar, çok rahat bir şekilde kabuklar çıkıyor. Çok rahat bir şekilde kabuklar soyulacaktır. Bak. Arkadaşlar kabuklarını soyduğumuz domateslerin içerisine 3 diş sarımsağımızı atıp blenderda ezeceğim. Arkadaşlar blenderda ezdiğimiz domateslerimizi bir kaba döküyorum. Arkadaşlar üzerine bir yemek kaşığı şeker ilave edeceğim. Şeker domatesin ekşiliğini alacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuzum var. Bunu da dökeceğim içine.
والله ما شاء الله، صحتك حلوة، صحة صحة، healthy healthy.
Arkadaşlar üzerine bir fincan zeytinyağım var. Bunu da dökeceğim.
مفيش تعب، مفيش على تعب ولا صيدلية ولا حتى خالص. وأنا بقى.
Bir tatlı kaşığı çörek otu yağı da katabilirsiniz arkadaşlar için. Karıştırıyorum. Üzerine 3 yaprak fesleğen atabilirsiniz arkadaşlar.